Ramo abi senin için bela geliyor, izle. Entry nedir, nasıl oynanır? Sana ufak bir intro verelim abim.
Geç. yüz yirmi S H yüz yirmi vurmuş.
A var.
otuz sayfa.
Benim var ya kulağını tırnak makasıyla keserim ama.
Oy maşallah yavrum benim.
Maşallah. Maşallah. Çok güçlüsünüz maşallah.
Maşallah. Elhamdülillah.
Elhamdülillah maşallah.
Ay enerjim düştü.
Hadi arkadaşlar canlanın ya lütfen. Alacağız biz.
Aynen arkadaşlar hadi be. Biraz hareket.
Hadi ya hadi ya. Duvar attı. Arkasına
Yes. Ay ana bir saniye müsaade etme kardeşim.
Sars.
Neden? Ya sinir oluyorum.
Kanka can var mı? Dream var. Can mı can can?
<laughs> Kanka süper hadi hadi lan.
Sen dön kanka. Adam B B'ye destek. Kanka Dream oluyor.
Aa!
Ya kanka. Ya ne olur alt F dört at kanka. Yeter artık ya. Harbi ya kanka çek git ya. Gerçekten.
Kalan son oyuncu.
Ne var oğlum?
Nasıl vuruyor lan böyle parayı?
Kanka yetmiş beş sayfa doksan üç.
yüz sekizde şey, şey Cypher'a vurdum ben.
Evet.
Ya oyna ya da oynama.
Bence oynamadı.
Ben çünkü ne oynuyorsun ne de oynamıyorsun.
Ya işe yarıyormuş gibi görünüyor şu an öyle.
<laughs> Aynen. Hani o çalışan adam var ya iş yerindeki.
O inşaatta bir tane abi var ya. Tam onun gibi duruyor şu an.
Normalde.
Aynısını, aynısını bir başkası sana yapsa peki.
Ya haklısın.
Mesela.
Özür dilerim Reco, haklısın ya vallahi bak ya. Çok özür dilerim ya. Vallahi ya. Çok kötüyüm.
Öldün diye bu kadar sinirli
Ya çok kötüyüm ya, çok kötüyüm.
<laughs>
Çok kötüyüm. <laughs> Adama bak ya.
Sakin de öldü, geldi öldü burada. Şimdi sinirleniyor ya.
Sinirleniyorsun. Ne istiyorsun be oğlum ben? Tamam. Tam yapmadım.
Evet.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya <laughs> bak. Ya sorun bende Reco. <laughs>
Oğlum adamın elinde şerif var yani. Bırak da yapsın bunu.
Bak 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 bak. Sakin kal bakayım.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Helal backside.
Yakar. Hop yukarı.
Aa.
Enti kanka.
Tetikte olun. Her savaşın taktiği farklıdır.
Musti.
Efendim.
Dolduruyorum.
Enti kanka. Killjoy kim ya?
Ayakta kalan bir düşman.
Ay E mi o?
E var dendi. E bana var dediler.
Enti o.
Ent ent.
Ah be.
Vallahi bak.
Mid var.
O ne hareket öyle?
Sağını biliyorsun, sağda adam var. O döndü ya. Orada orada orada. Az orada. Yok lan, çıktı çıktı.
İbo sen haklısın İbo, özür dilerim.
<laughs> Kanka Hiç önemli değil.
Vallahi özür dilerim.
Ölme de.
Lan köpek! Madem böyle şeylerin vardı niye söylemiyorsun köpek?
Spike yerleştirildi.
Silah aldım.
Kanka bak bir sürü
Geldi geldi.
Kalan son oyuncu.
Bu arada şeyde saldırıda alırız ha.
Alabiliriz ya. Alamayacağımız maç değil zaten.
Bizi kim alıyor?
Bence de yani.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Berna mesela adamlar B'ye girerken ulti atar mısın?
Mustafa sen de ilk üç saniyede ölmez misin? <laughs> Ben gireceğim ya bir dostum vallahi.
Şey var.
Kanka üç saniye gitti, ben gidiyorum bu arada.
Aa.
Git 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 git. Koş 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 koş. Aman ha.
Smoke geldi buraya.
Ver gel foto bekliyoruz. bir iki üç deyince bir iki.
iki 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 ha. Bir tane daha var.
Ver foto, ver foto, ver foto, ver foto. Ver oğlum.
Ver topu.
<laughs>
Kurarken ulti atacağım.
Şey attı.
At.
Ya
O nasıl oldu lan?
Yememiş ultiyi ya.
Spike yerleştirildi.
Gelsene yanıma.
Gitsene yanına. Ah.
Kanka Fato'nun kurtu var.
Ya Mevlüt yeter, telefonu kıracağım ya. İlk Mevlüt yeter ya. Sinan abi. yüz elli tanesi.
yüz kırk üç.
Adam yanında niye elinde kurtla koşuyor ya kanka?
Yaşasın ırkımız.
Ben hiç görmedim adamı.
Yazın bunu bir yere.
Gülme oğlum şerefsiz.
Ne diyor? Ne diyor bu? Chat.
Chat ya?
Chat, ne diyor
Chat ne diyor bu ya? Oha. Tamam ben bakayım ya.
Ferbado, Ferbado, Ferbado. Yolla, yolla bir tane önüme Ferbado.
Berna Sars. Berna Sars. Berna.
Aaa sarsın ya. Ya Mete orada işte adam bakmadan.
Spike B'de
Ya Berna Allah aşkına.
Yakar.
İstedim mi? Gellemedim ki.
Ferbado.
Ben zaten başlayacak.
Ferbado. Lütfen Ferbado.
Fato girdi Fato.
Nasıl ölmüyor lan?
Kanka ana.
Nasıl yani? Nasıl yani? Ferbado hadi oğlum.
<laughs> Çok iyi.
Por favor, por favor.
Por favor Ferbado. İspanyolca, İtalyanca kursları yüz lira. Yani. Niye oynamıyor?
Side var, side var. Side oynuyor.
Lan.
Oğlum ben neredeyim ya?
Spike yerleştirildi.
Kanka hemen önünde kuçeyin arasında boş.
Ananın ki iyi vurdu lan.
Ah.
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs> Abi adam orada iki kişi vurdu ya.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ferbado.
Kuşun var kır. <laughs> Nasıl alıyor?
Kurt kurt kurt.
Adam yine şey yapıyor hani işe yarıyorum şu an. Ben bir kamerayım.
Taraf değiştirildi.
O duvarın oradan kurt geçiyor mu lan?
Duvarın oradan ee, kıt ee, geçiyor.
O, o kurt geçseydi bak alırdı Fato aslında. Ama-
Kanka kurt diyorsun, atıl kurt diyorsun, duvara yüzüyor geçiyor kanka.
Harbi mi?
Al kanalının Tarkan'ın selam var Fervado.
Abi izleyici yemin ederim.
Farmaton. <laughs> Adam araya reklam soktu lan.
<laughs> Ne yapayım <laughs> Ne yapayım oğlum?
Farmaton, Farmaton.
Farmaton'un sponsoru gelir mi?
Oo gelse var ya.
Mit.
Dur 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 dur.
Mit var mit.
Yemin ederim arkaya bakıyordum böyle.
Arkanız var.
Kanka enti ne diyeyim?
A'dakiler, B'dekiler.
Ama hala ölmemiş adam, niye böyle?
Arka.
Bir dakika arkadaşlar ya. Timing'e bak ya. Ölmeyin ya.
Ne oluyor ya? Helal lan Fervado.
Bir düşman kaldı.
Mit mit.
Can at kendine can.
Bekle bekle kurayım.
Öleceğim ama.
elli beş yedi.
Gelirim. Twerk zamanı İbo. Twerk zamanı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Twerk zamanı İbo. Şu an adam vurma zamanı değil, twerk zamanı. Uhu! Adam vurmak yok oğlum, twerkle bak. Silahla değil. Adamın çözemeyeceği her noktada son kalan oyuncu gitsin twerk ata ata adamın üstüne koysun. Hadi.
I am Jose Mourinho.
Körüm körüm.
Ya Fatih. Ya Fatih yemin ederim külliyen zararsın kanka. <laughs> Benden yanıyorsun.
Nasılım babuş?
On. Gel gel.
Çok canım çekti.
Gel gel.
Daha önce saldırıdaki icraatlerimi bilen bilir.
Kanka gel.
Attım attım kanka.
Gel, gel, A gel, A gel.
Attım attım.
A gel.
Hmm.
Körle başlıyoruz tamam mı?
Sen nasıl Müslümansın oğlum?
Körle başlıyoruz derken hepimiz kör mü oluyoruz? Öyle
Ya Fato genellikle öyle başlıyor.
Kanka ben, ben Körüyle başlarsam
Bir uğur gibi. Tamam be- bak beni Bak beni bırak.
Fatih körünü sağa atsana. Sağa at, sola pik alacağız.
Beni bırak.
Tutmayın küçük enişte. Salıver.
Beni bırak.
Beni bir bırak.
Var. Vur onu. Kanka yani. O adam orada vuruyorsa hepimizi. Ya
Arkadaşlar hepinizi tek tek zıplatayım mı? Bunu mu istiyorsunuz yani?
ben ben ne yapayım ki?
Can bas kendine de ölme.
Geldi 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 geldi. Bura geldi. Perde attığım yer geldi. Bir tane.
Helal helal ölmeyin abi.
Arka var.
doksan.
altmış.
doksan altmış doksan vücudum var. Doya doya bitmez tadım var. Kendime arkadaş.
Twerk zamanı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Twerk twerk twerk.
Bir düşman kaldı.
Twerk at. Fervado.
Sana kim geliyor?
Aa.
Ve Ver ver.
Yakın.
Yok mu? Sol, sol.
Side arkası var ha. Side arkası var.
Biliyorum.
Evet evet evet.
Pek değil lan side arkasına. Abo.
Ha önünde.
Ayakta kalan son
Ve yüz yirmi. Solunda.
Savunucular kazandı.
O- Adamlar diyor ki utanmadan bir de yayın attılar. <laughs>
Harbi keşke atmasaydın ya. Niye attık oğlum? Böyle maçları atmayın oğlum böyle şeyleri.
Aa.